Evet, işte 2009 10 Şubat'ta organ nakli oldum. Böbrek nakli Memorial Şişli Hastanesi'nde. Bana böbreğini amcam verdi. Gerçekten bu burada veya başka yerde kelimelerle ifade edilemeyecek noktada bir durum. Çünkü insanlar, anneler, babalar bile evlatlarına kendilerinden fedakarlık bile yapmıyorlar. Kendilerine ödün bile vermiyorlar. Veya çevremizdeki insanlar, yani anne baba da olmasa. O yüzden onun böyle bir şey yapması gerçekten anlatılamayacak noktada bir durum. Evet, o zaman çok gençti yani. O zaman çok daha gençti hatta yani. Belki 35 yaşındaydı. Yani şu an 44 yaşında. Ben organ nakli olalı 10 desek 13-14 sene falan oldu. İşte 35-34 yaşlarında. Yengem benden 8 yaş büyük. Yani ben o an 16-17 yaşındaydım. 2009'da 10 Şubat'ta nakil oldum. Mart'ta işte 17-18'ine girdim Mart'ta. 2009 Mart'ta. Yani benden 8 yaş büyük yengem 26 yaşındaydı. Siz bir empati kurun, 26 yaşında bir eşsiniz. 2 tane çocuğunuz var ayrıca. Ve amcam da yani böyle bir şeyi hani yaptı etti. Gerçekten hakkı sonsuz bir şekilde ödenmeyecek noktada bir yerde. Böyle bir durum. Tabii hani aklıma parça parça geliyor. O öncesinde 2000 işte Şubat nakil olmadan önce biz Cerrahpaşa'da yatarken ne yapılacak noktasında her şey belirlenince Cerrahpaşa'daki doktorlar Aydın Bey bizi yönlendirdi. Nefroloji Profesörü Aydın Bey. Şişli'de muayenehanesi var. Aydın Türkmen. Ona gittim. O işte hani böbreğin bittiğini söyledi işte. Dedi organ nakli olacaksın işte, ömür boyu kullanman gereken bazı ilaçlar olacak. Yani tamam dedik ya, onu sorgulayamıyoruz. Şimdi anlattığım insanlar ya ömür boyu ilaç mı kullanacaksın falan filan. Ya onu sorgulayacak noktada olamıyorsunuz. Hani böyle bir denize düştüm yılana sarılayım denir ya, tam olarak o yani. Hani siz burada canınızla mücadele ediyorsunuz ki yani çok şükür ki böbrek ya karaciğer durumu olsaydı. Karaciğerde zaman da daralıyor. Zaman kısıtlı. Karaciğerde böbrek nakli gibi, böbrek organ nakli öncesindeki gibi hemodiyaliz süreci çok uzun vadede değil. Yani böyle bir süreç yok da onların sürecini tam bilmiyorum ama karaciğerin dayanma ihtimali, yani karaciğer yetmezliğine insan vücudunun direnci daha düşük olduğunu biliyorum. Orada başka hasta nakiller de vardı. Kalp nakli olanlar da vardı. Duyduklarım, gördüklerim yani.
O yüzden işte doktor dedi bana ilaç kullanacaksın ömür boyu. Tamam dedik yani hani canımıza minnet diyoruz. Çünkü hani çok şükür ki tedavisi olabilen bir noktada. Çok şükür ki böyle bir çözümü var. O yüzden hani ilaç kullanmışım, kullanmamışım bunu düşünemiyorsunuz. Zaten şöyle düşünün. Zaman zaman ilaçlar içiyoruz değil mi? C vitamini içiyoruz, D vitamini içiyoruz. Veya ne bileyim kolajen ilaçları içiyoruz, Solgar'ın vitamin takviyelerini içiyoruz veya bilmem nelerin bir şeyini içiyoruz yani. Bunlar gibi düşünebiliriz bunu. O yüzden bakış açısı çok önemli. Tamamen hayattaki en önemli şey bakış açısı. Ben hiçbir zaman organ nakli olduğum olarak bakmıyorum konuya. Ben doğuştan böyle doğdum olarak bakıyorum konuya. Ki gerçekten bu olabilir. Tek böbrekli veya farkında olmadan üç böbrekli olan insanlar var. Çok sonradan bunun farkına varan insanlar var. Aynı bunun gibi. İşte organ nakli oldum. İşte prosedür gereği 8-9 saat mi artık ne yoğun bakımda yattım. Yani yatmak gerekiyormuş. Yani yeni bir organ vücuda girdiği için. Bir gün öncesinde hastaneye yatmıştım. Şimdi yeni süreç nasıl bilmiyorum açıkçası. Bir gün öncesinde hastaneye yattım. Öyle organ nakli olduk. İşte çıktım. Biraz sancılı bir süreç tabii. Ama hatırladığım şeyler var tabii. Ameliyathanede yani böyle nefes alıp veremiyorum. Nefes alıp verdikçe o ameliyat yeri de oynama olduğu için canım acıyor. İşte bel boşluğu olduğu için bel boşluğuma bir yastık gibi bir şey koydular sağ olsunlar. Öylelikle vücudumun o bölgesi daha az hareket etti. İşte unutmadığım bir şey, yani narkozluyum, hatırlayamıyorum çok da tabii şeyleri. İşte oradaki bir hemşire ne kadar iyi idrarı geliyor gibi bir cümle kullandı. Ne kadar iyi işiyor mu, ne kadar iyi idrarı mı geliyor, ona benzer bir cümle kullandı. O aklımda unutmadığım bir şey. Öyle çıktım, işte yoğun bakıma hani alınmışım. Hani bunun süreci bilmiyordum açıkçası, sorgulamadım da. Hani olması gereken buymuş yani. Normal bir prosedür, ekstra bir durum değil bu anladığım kadarıyla. Hani yeni bir organ vücuda girdiği için. Ondan sonra belli bir süre sonra kendi odama geldim. Tabii zaman değişmiş, zaman geçmiş haliyle bir 10 saat, 15 saat mi artık kaç saat geçti bilmiyorum. Gündüz girdiniz, gece çıkıyorsunuz. Böyle o zaman farkının kaybı biraz böyle kafamda farklı bir şey oldu. Aa, saat öyle mi oldu ya falan. Ben sanki saati bıraktığım noktada <laughs> devam edeceğini düşünmüşüm. Öyle belli bir gün boyunca eti burçak ve çay bunları yedim. Tabii serum falan bana yapıyorlar durmadan. Oturarak mı yatamıyordum? Ya, normal düz mü yatmam gerekiyordu? Öyle şeyler vardı. İşte 13 gün, 14 gün kadar bir hastanede kaldım. Öyle bir süreçti. Sonra eve geldim. Tabii uyuma sıkıntısı biraz devam etti. Dönemiyorum sağdan sola. Resmen bu sefer gerçekten bildiğiniz bir torba yani. Günde saydım 28 tane ilaç içiyordum. İlk başta bundan olmak zorundaymış. Vücut enfeksiyonu açık diye.
Mantar ilacı, sodyum, işte yok potasyum, kalsiyum, aklınıza gelip gelebilecek her şeyin ilacını içiyordum. Hani vücut bunu açık bir noktada hani enfeksiyon kapmasın diyerekten. Çünkü kullandığım ilaçlar bağışıklığımızı baskılıyor. Yani organın vücutla aynı organlarla beraber çalışabilmesi için şu an kullandığım, normal rutinde kullandığım ilaçlarım vücut bağışıklığını baskılıyor ki organlar beraber işlev görsün. Baskılayınca da vücut mikroba alışık oluyor, açık oluyor, çok açık oluyor. Yani bebek gibi yani. Yani bebekler hemen hastalanır ya. Yani şurada birisi hapşursun, hasta oluyorum, öyle durum. O yüzden böyle birçok şeyin ilacını vermişlerdi. 28 tane, 27 tane falandı böyle. Velhasıl böyle bir süreç. İşte başka hatırladığım ne var? Yediklerimizi yavaş yavaş yemeye geri dönebildim. Çok şükür. Ondan sonra yemekten de ziyade biraz fazlaya gittim. Çünkü kortizon kullanıyordum. Zaten ameliyat sonrası kortizon yapmışlardı. Deltakortil kullanıyordum. Günde 10 tane mi içiyordum, 8 tane mi içiyordum hatırlayamıyorum şimdi. Böyle gece sistematik belli bir süre kendime geldikten 10 gün 15 gün sonra sistematik gece 11'de benim karnım acıkıyor. Her akşam 11'de yemek yediğim halde karnım acıkıyor. Hemen kendime bir peynirli bir sandviç, beyaz peynir.